yahut münafık olan sıkıntıya düştüğü zaman Allah der. Fakat önde gittiği zaman <coughs> unutur gider. Ne sabbardır ne şekurdur. Onların halinde beyan ediyor. Ve izâ gâşiyehum mevcun. Mevc dalga demektir. Denizin dalgaları onları ihata ettiği zaman kezzuleli <coughs> zülel, zil kölge demektir. Dağlar gibi gelen dağ gibi gelen dalgaların kölgeleri geldi mi kinayedir büyüklüğünden. Dağlar gibi olan dalgalar kölge veriyor. Böyle geldi mi da'vullâhe, başlar Allah'a yalvarmaya. Muhlisîne lehü'd-din, halis oluyor, dindar oluyor. Ben bundan halas olsam bir daha Allah'a isyan etmem, bir daha Müslüman olurum der. Lakin felemma neccahum ilel berri, ne zaman ki sahil selamete çıktı ve sağlam olarak sahile çıktı, o vakit unutuyor bunu. Feminhum muktasidun, bazıları mütevessıt kalıyor. Yani sağlam iman kalmaz da mütereddit kalıyor. Bazıları da tam yine küfrüne gidiyor. Ve mâ yeşhedü bi âyâtina illa kullu hattârin kefûr. Ve mâ yeşhedü, inkar etmez bi ayatına bu ayetleri, bu delilleri, bu halleri, bu gemileri, bu teyyareleri, bu şükürleri, bu sabirleri ancak kullu hattârin, hattar gaddar demiş. Nakzi ahdeden, Allah ile ahdini nakzeden, kefurun nimet-i ilahiye kafir olanlardır bunu yapar. Eğer nimet-i ilahiyeyi küfretmezse, kafir olmazsa, bu nimeti nasıl unutur? Berre geldiği zaman da bunu hatırlar. Eğer nakz etmemişse Allah ile olan muahideyi, elbette bu nimetleri unutmaz. O mevzu bitti. Ya eyyühen nasu, ey insanlar! Mekki olan ayetler Nas ile başlamış. Medine'de nazil olan ayetler ya eyyühellezine amenu ile başlamış. Ya eyyühen nasu, ey insanlar! İttekû rabbekum, İttekû muhalefetten hazar ediniz, imtisal ediniz Rabbinize. Takva, korkmaktır. Vakayeki vikayeten. Kendinizi muhafaza ediniz azab-ı ilahiden. Emrine itaat ediniz, nehyinden vazgeçiniz. Vehşev yevmen, korkunuz bir günde, bir gün önünüzde var ki diyor, onu düşününüz. O gün öyle bir gündür ki la yeczi validun an veledihi. Bir babanın şefkati ne kadar var tahmin et. O kadar şefkati olduğu halde hiçbir baba evlat yerine cezalanmaz. Herkes cezaya amalini çeker.
Ve la mevludun huve cazın an validihi şey'a. Ve la mevludun hiçbir evlat da huve cazın an validihi babasına mukabil ceza görmez şey'a. Herkes amelin cezasını çeker, hiçbir baba evladının cezasını çekmez şefkati olduğu halde. Hiçbir evlat eğer ki eski zaman evladı olup da babasını seven de olsa gelip de onun cezasını sevmez, çekmez. İnne vaadallahi hakkun. Ey insanlar biliniz ki Allah'ın vaadi hesab ile, ceza ile, haşr ile, neşr ile bu vaadler hepsi de hak ve hakikattir. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Bunu hak ve hakikat bildikten sonra dünyanın hayatı, dünyanın muvakkat olan hayatı, malu serveti, evlatları sizi mağrur etmesin Allah'ın ibadetinden. İnsan neyle mağrur olur? Malu servet ile, evladıyla mağrur olur. Bu bir. Bir de ikinci gururu da olur. Onu şeytan getirir. Malu servet oldu mu kendi kendine mağrur olur. Mevlana diyor ki bir fakir Firavun'u kimse görmemiştir. Zengin olur da yavaş yavaş Firavun olur. Çünkü esbabını bulacak ki başlasın ya devam etsin. Fakir esbabını bulamaz. Sonra وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. Sizi mağrur etmesin Allah'a el-garur. Garur şeytanın lakabidir. Şeytan Allah ile sizi mağrur eder. Der ki Allah gafurur rahimdir, yap seni affeder. Allah tevbeyi kabul eder de yap da tevbe edersin. Bak Allah imhal ediyor, sen yap da sonra seni affeder. İşte şeytan ki garurdur, sizi Allah ile mağrur eder. Ve la yegurrennekum, sizi mağrur etmesin, yoldan çıkarmasın. Billahi Allah'ın lütfu keremiyle, rahmetiyle, gufranıyla el garuru şeytan. Şeytan musallat olur, nereye zayıf bulursa onu tutar, o damarı tutar. Yahu diyor Cenab-ı Hak tevbeyi kabul eder, yap da yap, tevbe et. Yahut da Allah'ın rahmeti çoktur, yap da yap. Allah'ın gazabı da çoktur. Mevlana bunun üzerine bir beyt ile söyler de hulasasını söylerim. Bu şey Allah Celle Celaluhu rahmet sahibi olduğu gibi, af-ı mağfiret sahibi olduğu gibi Rezzaktır. İnnallâhe huve'r-rezzâku zul kuvvetil metin. Ayet-i kerime birçok müeyyideyle, inne ile, huve ile teyit etmiş. Allah rezzaktır, metin bir kuvvet sahibidir. Demek ki Allah rezzaktır, sen rızkın peşinde 100 defa dereden su getirerek de çalışıyorsun. Allah Rahim'dir dediğin zaman yine Rahim olduğu yine esbaba tevessül et. Niçin rezzakiyetine dayanmıyorsun da çalışıyorsun? Niçin Rahman oldu, Rahim olduğuna da çalışmayı istiyor, düşünüyorsun? Bir sıfatı inanır da birisini inkar mı ediyorsun? İnanıyor. Çünkü biz esbaba tevessül etmeyle mükellefiz. Rızkın esbabını tevessül ettiğimiz gibi af ve mağfiretin esbabına da tevessül etmemiz lazım gelir. Madem ki rızka, af ve mağfirete tevessül etmiyoruz, rızka da tevessül etme. Yok, oraya yapacak. Oraya yapacak, ben bunu yapmıyorum.
İnna Allahe indehu ilmus sa'a. Megibat-ı hamse derler bunları, ancak Allah biliyor. İnna Allahe indehu ilmus sa'a. Sa'a, kıyamet, bizim bildiğimiz saat değil, kıyamet ismidir. Kıyametin ismi saattir. Kıyametin birçok isimleri var. Hakka, kahaka, el-kari'a, yevmel kıyame, yevmel sa'a, yevmel haşir. Evet. Saat ne vakit kalkacak Allah bilir. Kimse bilmez. Bildirirse ama bunları Allah bilir. Fakat olur ki bir dostuna bildirir. O imkanı var. Fakat bildirmeden kimseye bilmez. Saati vahidedir ömrü cihan, saati taate hasre ile hemen. Ve yunezzilul gayse, yağmurun ne vakit geleceği, nasıl geleceğini ancak Allah bilir. Ve ya'lemu ma fil arham, ananın rahminde olan bir çocuk, kız mıdır, erkek midir, said midir, şakî midir, sağlam midir, yaralı midir, ölü midir, bunu da ancak Allah bilir. Ve mâ tedrî nefsun mâzâ teksibu gada. Yarın ne yapacağını da kimse bilmez. Ümmet ediyor, tedbir ediyor. Tedbir takdire muvafık gelirse güzel. Olmasa olabilir ki kapıdan çıkar da ölür. Olabilir ki kapıdan çıkar da ümmedin haricinde başka bir şey zuhur eder. Ve mâ tedrî nefsun bi eyyi erdin temut. Yine bilmez bir adam nerede, hangi memlekette ölecek, kabri nerededir bilmez. İnna Allahe alimun habir. Ancak Allah'dır alimu habir. Allah bunu bilir. Allah'tan başka kimse bilmez. Meğer Allah bildire. Bunun üzerinde Mesnevi Süleyman Aleyhisselam'ın zamanında bir hikaye emrediyor. Süleyman Aleyhisselam malum ya, hem hükümdar idi ama cinne, periye, hayvanata, insana. Hem de peygamber idi. Bir gün onun huzuruna birisi gidiyordu, gidecekti. Yolda Azrail tecessüm etmiş, tesadüf etmiş. Azrail bakmış ona. Fakat melek sıfatıyla değil, zaten Azrail melek sıfatıyla bakarsa hiç kimse tahammül etmez. Fakat dikkatle baktığı için adam heybet almış ondan. Heybetinden hasta olmuş. Hemen gitmiş Süleyman Aleyhisselam. Demiş efendim, bir adama rast geldim, acı bir şekil. Benim kalbim ondan çok korktu, halimi kaybettim. Sen şimdi emret beni Hindistan'a götür. Belki orada şifa olur. Emrindeydi, emretti, o adam Hindistan'a gidiyor.
Ertesi gün bu zat Süleyman Aleyhisselam'ın huzuruna geliyor. Azrail. Süleyman Aleyhisselam'ın huzuruna geliyor. Süleyman Aleyhisselam diyor ki sen bir Müslümana hiddetle bakmıştın. Müslümanlar tahammül edemezler. Böyle hiddetle kimseye bakma. Dün öyle baktın. Demiş ya Resulallah ben hiddetle bakmadım. Bir gaye de değildi. Lakin Cenab-ı Hak bana emri öyleydi ki ben bugün onun Hindistan'da ruhunu kabzedeyim. Ben onu burada gördüm. Tasavvur ettim bu vasatete göre onu yarın Hindistan'da nasıl bulacağımı düşündüm. Hatırıma o geldi, onu düşündüm gibi baktım.
Allah Allah.
Şimdi Hindistan'da ruhunu kabzettim geldim. Demek neredeyse ruh oraya gider. Evet. Vakti var mı? <laughs> Güzel. Vakit varsa biz de varız. Biz var olduğumuz kadar söyleriz.
Vakit yok. 5 dakika, 5 dakika var.
<laughs> Peki, evet, şey etmeyelim. Bir ayet okuyalım. Madem ki arzu var. Bismillahirrahmanirrahim. Sure-i Secde'ye geldik. Bu Sure-i Celile'de bir secde maruftur. İki secde olduğu da söylüyorlar. Secde içinde olduğu için Sure-i Secde deniliyor. Her yerde geçtiği gibi sure cüzün küllün tesmiyesi ismi cüz ile. Elif, Lam, Mim müteşabihat-ı Kur'aniye. Yani mühib ile mahbubun arasında şifre gibi bir kelimedir. Mütekaddimin demişler ki biz burada reyimizi karıştırmayalım. Allah ile Resulullah'ın arasındadır. Onlar bilirler. Nasıl ki bir şifreyi mesela bir hükümet varisine yazıyor, şifre gidiyor, posta memurlarından, telgrafçılardan geçiyor, hiç kimse bir şey bilmiyor, onlar ikisi biliyor. Bu da böyledir. Müteahhirin bazı manalar vermişler. Her kelimeden bir harf. Allah'dan Elif, Nun, Lam'dan Cibril, Mim'den Muhammed, Allah'dan Cibril Emin, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme geldi diye böyle yapmışlar. Lakin eslemi yine o evvelkidir. Bu sure, Sure-i Münciyat'tandır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem her gece bunu okuyordu. Bu Sure-i Celile 30 ayet, 1518 harf, 680 kelimedir. Tenzilül kitabı.
Teheccüde mi okunur?
Allah teheccüdü demiyor, okuyor diyeceğiz. Yalnız o değil. Sure-i Secde'yi, Duhan'ı okuyordu, Secde'yi okuyordu, Vakayı okuyordu, Helete'yi okuyordu demek teheccüd değil. Teheccüdü çok etmezdi Resul-i Ekrem. 13'ten geçmezdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a diyor ki ben çok zaman hesap ediyordum. Resul-i Ekrem 13 rekat yapardı. 13 rekat yapardı. Ya 3 rekatı bir yapardı bitir. Yahut da 12 yapardı bir tek bitir yapardı. Öyle de kıldığı vardır. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü okurdu. Yani.
Tenzilül kitabı. Bu Kitab-ı Azimüşşan'ın nazil olan bu ayetler, buradaki bu surede nazil olan ayetler Kitabullah'ın ayetleridir. Yani ey muhatap, Allah'tan doğrudan doğru gelen Kitabullah'ın ayetidir. Ona göre dinle, ona göre hazır ol. La raybe fihi min Rabbil alemin. Hiç şek ve şüphe yok. Zannetmeyiniz başka kim diyecek ya iftiraya uğramışlar. Rabbül Aleminden nazil olmuş. Rabbül Aleminden size nazil olmuş. Kitabullah'ın ayetleridir. Ona göre düşününüz de, hürmet ediniz de, iman ediniz. Sadakallahul azim ve bellege resuluhun nebiyyül kerim ve nahnu ala zâlike mineşşâhidîneşşâkirin. Allahümme erhamna bil Kur'anil azim ve ec'alhu lena imamen ve nuran ve huden ve العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا ربي نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى به. خر لنا واختر لنا يا رب العالمين. ربنا إنك رؤوف رحيم. لا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين والحمد لله رب العالمين. Allah yani Mekke.